Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Ağustos ayının 15 ile 31 arasındaki süreçte neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Sırtınıza saplanan bir ok var. Hiç beklemediğiniz yerden bir düşmanlık görmeniz var. Bu konuda daha öncesinde tedbir almışsınız ama yine de bu kadarını beklemiyordum dediğiniz bir durum var. Bir eşya kaybınız söz konusu. Burada özellikle kendi elinizle çıkarıp kurtulmak isteyeceğiniz bir eşyadan bahsediyoruz. Ama arkasından da bir güç kazanımınız var. Sanki bir aslan gibi karşıya kükreyip bu konuyla ilgili kendinizi savunacağınız ve etrafınızdaki herkesi bir şekilde bloke edeceğiniz, size zarar vermesini engelleyeceğiniz bir durum yaratacaksınız. Burada hayat ağacının kökleri var. Sanki son zamanlarda üzerinizde bir sıkıntı varmış gibi neşe kaynağınız veya olaylarla ilgili bakış açınızda çok durağan, umutsuzluk içeren bazı düşünceler yer almaya başlamış ama onun önünü keseceksiniz ve birdenbire hanenize girecek olan bir kısmetle birlikte o umut kısmı yeniden yeşerecek sizde. Bu Ağustos'un sonunu bulabilir ama sizin karakteriniz zaten kolay kolay pes etmeyen bir durum. Buradan da pes etmeyip ikili ilişkiler anlamında güzel bir gelişmeniz var. İkizler Burcu kolay kolay karşıdaki kişiye güvenmez ama her zaman için tedbirlidir. Burada bir masa başında karşıdaki kişiyle bir konuşma veya bir anlaşmaya varma var. Bu anlaşma yalnız karşıdaki kişiye zarar verebilir. Siz kendinizi garanti altına almak durumunda kaldığınız için. Bu sizin için yararlı olup karşıdaki kişiye zarar verebilecek durumda bir sözleşmeden bahsediyorum. Kalben ferahlayacağınız haberleriniz var. Bu haberlerle birlikte hayatınızda aşk konusunda güzel bir gelişme var. Hayatınıza girecek bir kişi veya hayatınızda olan bir kişiyle bir birliktelik kararı veya bu yaşadığınız ilişkiyi resmiyete dökmek gibi bir durumunuz olacak. Yalnız her halükarda ya son dakika yanılırsam seçeneği üstünüzden hiç çıkmıyor. O konuda biraz daha karşıya güven hissetmek isteyebilirsiniz veya bazı testlerden geçirmek isteyeceksinizdir. Bu biraz daha yıpratıcı olacak. En azından teste tabi tutmak konusunda bu fikirden uzaklaşmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Son zamanlarda ettiğiniz dualar arkadaşlar.
Kendiniz için, başkası için veya her ne olursa olsun. 3 tane duanız var ve 3 tanesi de arkası arkasına gerçekleşecek. Ama şöyle de bir durum var. Fincanın kenarında anka kuşu gibi tekrardan küllerinizden yeniden doğuşunuz var. Yani bu radikal kararlar alıp bunları uygulayacağınız anlamına geliyor. Geçmişteki olan kişilerle bağlarınızı yok edip kendi tek başınıza ayakta durma çabanızı ifade ediyor. Hayata bakış açınızdaki umutsuzluğunuzu yok edip tekrardan umutlu bir şekilde yapabileceğinize inancınızla ayağınızın üzerine tam olarak basmayla alakalı görüntüden bahsediyorum. Burası ve iki tane de kısmet bu konuda sizi destekliyor olacak. Bu kararı aldıktan hemen sonra hanenize iki tane kısmet girecek. Evli veya bekar ikizler. Bakın burada ikisi için de ayrım yok. Hayatınıza girecek yeni bir kişi. İster resmi ister illegal olarak diyeyim. İlişkiler anlamında karşı cinsle irtibatınız çok fazla olabilir. Sizin üzerinize çok, sizi beğenen kişilerin teklifleriyle çok fazla karşılaşabilirsiniz. Bu dönem sanki mıknatıs gibi çekiyorum diyebilirsiniz ama bu konuda kapı açık. Attığınız adımlar konusunda dikkatli olmakta fayda var. İleriye dönük pişmanlıklar yaşamamak için. Ama bununla ilgili kapının da açık olduğunu söyleyebilirim. Özellikle 4-5 tane teklifi arkası arkasına aldığınızda bu söylediğimi hatırlayacaksınızdır. Kısa bir yolculuk düşünüyorsunuz ama bu yolculuğa tek başına çıkmak isteseniz de tek başınıza gidemeyeceğiniz bir yolculuk oluyor. Aile içerisindeki sorumluluklarınız nedeniyle tek başınıza yolculuk yapmanız biraz mümkün değil. Geçmişten sıkıntı yaratan bir rüya veya bir kişi, böyle bir kişiyle tekrardan karşılaşmanız var ve bu karşılaşma sizin biraz canınızı sıkacak. Ama karşı tarafa gücünüzü, kendinizi yenilediğinizi ispatlar derecede davranışlar da sergileyeceğiniz için fazla ileri gidemeyecek. Yani bir defa en fazla görüşebileceğiniz durum, ikinci bir defa görüşme şansı olmayacak bu kişinin. 3 rakamı içerisinde aydınlık, temiz haberiniz var. 3 ve yanında da 7 var. 7 rakamında alacağınız haber sizi biraz üzebilir. Ayın 17'si 27'si gibi. Ama 23'ü veya 30'undaki 31'indeki işlerle alakalı olan görüşmeleriniz aydınlık ve temiz olarak gözüküyor.
Bir erkek kan bağınızdan olan uzun suratlı bir erkek olan bir kişiyle omuz kısımları geniş ama beden olarak kafa daha büyük gözüken bir kişiden bahsediyorum. Bedene oranla. Böyle bir kişiyle bir iş ortaklığına gidebilirsiniz. Ama çok fazla şüpheleriniz olacak. O yüzden kendinizi garantiye alarak yapacağınız işler daha önem kazanacak sizinle ilgili. Geçmişten giden bir sevgili veya giden bir eş tekrardan dönmek için çabalayacak. Ama bu kapı açık değil arkadaşlar. Yani eğer böyle bir kapıyı açmayı düşünüyorsanız da tehlikeyi de çok yakınınızda hissetmeniz mümkündür. Ama ben sizin çok da bunu açacağınızı düşünmüyorum. Çünkü arada sınır çekilmiş olarak gözüküyor. Yakın çevrenizde bir kişinin hamilelik haberini alacaksınız ama bu hamilelik biraz sıkıntılı gözüküyor. O yüzden çevrenizdeki bu hamile kişiye sağlığı konusunda dikkatli olmasını önerebilirsiniz. 3 tane ayrı ayrı yerden kısmet gelecek ama bu kısmetlerin 2 tanesi geldiği gibi gidecek. Ansızın çıkan ödemeler sizi zor duruma sokabilir. Ama diğer bir tane ödeme sizin hanenizde kalacak. Uzun zaman önce veya bir hasta olan bir kişinin vefat haberini alabilirsiniz. Uzun süredir yatakta yatan bir kişinin. Çok fazla üzüleceğiniz bir şey değil ama hani beklenen bir olaydı diyebilirsiniz. Ama her ölüm tabii ki erkendir. Telefon görüşmeleri, uzak, yurt dışı ile bağlantılı olarak görüşmeler var. Biraz hüzünlü konuşmalar geçiyor burada. Sanki bir özlem, hasret içeren cümleler geçiyor. Özlediğiniz birileriyle konuşmak size iyi gelebilir ama bazen de bu tür konuşmalar yorabilir. Siz bunlardan yorulan kısım olacaksınız. Hanenizin içerisine girecek büyük bir kısmetle birlikte Ağustos ayı size hem kısmetli hem de hüzünlü bir ay olarak geliyor. Bu arada buradaki gördüğünüz akciğerlerinizle ilgili kısa bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama kısa vadede iyileşeceksiniz. Bu dönem böbrek rahatsızlıkları ile ilgili, mesane sorunları ile ilgili konularda dikkatli olmanızda fayda var. Havanın belirsizliği sizi bu konuda yıpratabilir, kronik rahatsızlıkları olanları.
Sanki bir yerde gömülü bir define gibi bir şey var ve siz onu bulmaya çalışıyorsunuz. Bu konuyla da ilgili güzel temiz haberleriniz var. Ama bu sadece bu anlamda olmayabilir. Hayatınızda gizli kalmış olayları da gün yüzüne çıkartıp bu konudan artık rahatladım diyebileceğiniz durumlarda söz konusu. Hanenin içerisinde sakin ve rahat bir yaşam sürerken birdenbire aldığınız dışarıdaki haberler size üzücü haberler olarak gözüküyor. Bu üzücü haberlerin birisi hastalık haberiyken birisi cenaze haberi olacak. Biraz Ağustos'un sonuna doğru 25'inden sonra özellikle çok koşturmacalı bir döneme giriyor olabilirsiniz. Özellikle 25'inden sonra bu süreç biraz daha hızlanabilir. Sanki kendinizden çok dışarıdaki insanlar için koşturuyorken bulabilirsiniz. Bu arada Ağustos'un son birkaç gününde özellikle resmi kurumlarla alakalı bir kişiyle ilgili, şahıslarla ilgili, mahkemenizle ilgili biraz sıkıntılı bir süreç, bu mahkeme sürecinin uzayacağı haberini alabilirsiniz. Ama sonrasında sizin için aydınlık gözükecek. Boşanma veya şahıs tazminat davaları bu kapsamda inceleyebilirsiniz. Yoktan var olacak bir gelir var. Sanki birdenbire oluşacak bir gelir kısmı gözüküyor burada. Yeni bir oluşum veya kendinize sosyal alanlar içerisinde yer edineceğiniz bir yedek iş veya uğraş bulabilirsiniz. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İki tane dilek var. Ağustos'un sonuna doğru sizin olmasını istediğiniz iki tane olay. İkisi de açık ve temiz olarak gerçekleşecek gözüküyor. Yurt dışı ile bağlantılı iki tane de hediyeniz var. Bu konular arkadaşlar, birisi aşk, birisi iş konusu bu arada. Onlarla ilgili temiz gelişmeler gözüküyor. Şurada bir şey var. Karşılıklı bir kişiye sanki içinizdekileri döküp kafanızda uzun zamandır beri oluşturduğunuz cümleler var. Bunları aktaracaksınız ve rahatlayacaksınız. Sonrasında üzerinize sanki bir yıldız doğmuş gibi dilek kapınızın açık olduğunu fark edip kalben ferahlayacağınız çok güzel bir haber var. Giden bir sevgilinin geri dönmesi de var. İstediğiniz bir kişinin geri dönmesiyle alakalı iki vadesi vermiş. Ağustos'un son günlerine tekabül edecek bu da. Evet. Kurbağa çıkmış burada. Kurbağa bekar olanlar için evlilik anlamına geliyor. İkizler Burcu'nda.
Bu dönem aşk kapısı fazlasıyla açık hem evliler için hem de bekarlar için. O yüzden tercihleriniz konusunda geleceğe dönük güzel adımlar atmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Evet, ikizler ve yükselen ikizler olarak Ağustos'un 15'i ile 31'i arasında neler yaşayacağımıza dair hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.